Konya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı olarak yaklaşık 3 yıldır burada okulun açılması ile ilgili bir gayretimiz vardı. Çünkü itfaiyecilik mesleğinin artık teknik bir meslek olması hasebiyle okullu olmasını, okullu olduktan sonra da olaylara daha kısa, daha teknik müdahale edilmesini arzu etmiştik. Bununla ilgili Konya'mızda bulunan üniversitelerimizde görüşmelerimizde en sıcak yaklaşımı Necmettin Erbakan Üniversitemiz bize bu konuda davrandılar. Biz de onlarla yapmış olduğumuz uzun bir çalışmadan sonra okulumuzun burada açılması ile ilgili desteklerimizi, çalışmalarımızı ona göre yönlendirdik. Bundan önce de hepimizin bildiği gibi Kozağaç Meslek Lisesi'nde itfaiyecilik lisesini açtık. Şimdi de 2 yıllık inşallah bundan sonra da yangın mühendisliği bölümüyle ilgili bir çalışma yapacağız. Türkiye'ye bir ilk olmasını da arzu ediyoruz. Dolayısıyla biz itfaiyecilik mesleğinin hem teknik hem bilgili hem okullu olmasını arzu ederek bu okulun açılması ile ilgili teknik donanım, bilgi, beceri ne varsa Konya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı olarak sağlayacağımızı düşünüyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız da uzun bir süredir artık hem tramvaylarda olsun hem itfaiyecilik hem diğer bölümlerimizde olsun okullu olmanın çok önemini, bunların gerekli olduğunu düşündüler. Bize de söylediler. Verdikleri talimat doğrultusunda çalışmalarımızı yaptık. Bundan sonra artık itfaiyecilik okulunun hem itfaiyecilik mesleğine hem diğer halkımıza da bilinçli, bilgili bir katkı sağlayacağını düşünerek inşallah bu seneki açılacak okulumuzda hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Bu yıl 40 öğrencimizle inşallah eğitim öğretim hayatına başlayacağız. Üniversitemizde Seydişehir Meslek Yüksekokulu'nun bünyesinde kurulan programımız, bu bölümümüz Konya yerleşkesinde devam edecek. Yani eğitim öğretim tamamıyla Konya yerleşkesinde olacak. Donanım, makine, teçhizat, her türlü aletlerin kullanılmasıyla ilgili bize belediyemiz yardım edecek ve bu anlamda da uygulamalı derslerin büyük bir bölümü bizim İtfaiye Daire Başkanlığı bünyesinde devam edecek. Sivil Savunma ve İtfaiyecilik programından mezun olan öğrencilerimiz Sivil Savunma ve İtfaiye Teknikeri unvanını almakta. Mezun olduktan sonra istihdam alanlarına yönelik bizim belediye itfaiye teşkilatlarında çalışabiliyorlar. Acil durum müdürlüklerinde, sivil savunma arama kurtarma birlik müdürlüklerinde, otellerde ve kamu kuruluşlarında, havaalanı ve limanlarda çalışabilmekteler. Ayrıca itfaiye ve yangın güvenliği ile ilgili cihaz satışı ve malzeme üretim firmalarında, bunun yanı sıra da organize sanayi ve endüstriyel kuruluşlarda çalışabilmektedirler. Bu anlamda çok kapsamlı iş imkanı bulabilmelerine yönelik Türkiye'de birçok kamu kurumu ve kuruluşlarda iş bulma imkanları vardır.